Özü billahi şeydanir Bismillahirrahmanirrahim. Kad semiyallahu kavlelleti tücadiluke fi zevciha ve teştekil Allahi vallahu yesmevü çaduraküma. İnne Allah semiyum basir. Ellezini yuzahirune emin min nisaihim ma hünne ümmehatihim. İn ümmehatüm illallahi velednehüm. Ve innehüm neykulüne min minel kavli ve zura. Ve Allah la sizun gafur. Ellezine yuzahirun min nisaihim summe yaudun lima kalu fe tahriru min kabli yetemassa. Zalikum tuzun bih vallahu bima taamelun habir. Fe men lem yecit fe siyamu min kabli yetemassa. Fe men lem yestati fe icamu miskin. Zalike li billahi ve Rasuli ve tilke hududullah ve lil <Sessizlik> kafirin azabını elim. <Sessizlik> İnnel yuhadun Allah ve Resulühü kubitu kema kubitel lezine min kablihim ve kad enzelne ayatin beyinat ve lil kafirin mühine. mühin. Yeme yebasuhumullahu cemiyen fe yunebbihum bima amilu. Asahullah ve su. vallahu ala kulli şeyin şehid. صدق الله العظيم